Evet dostlar, video geçmeden önce sizlere bedavaya, e, hatta bedavaya değil yani daha çok hani Robux kazanabileceğiniz e, veya e, ne bileyim güzel tasarım yapan ve aynı zamanda benim gibi güzel ve kaliteli içerikler çeken bir arkadaşım olan Kırgın Gamer'dan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. E, kendisinin ismi Musat arkadaşlar. E, kanalına abone olabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar şu son videosuna yeni gelen koala çantası var ya arkadaşlar. Bu videoya girin arkadaşlar ve yorumlar kısmına Ereymen Reis'ten geldik diye spam atın arkadaşlar. Bakın kendisi ne diyecek, çok şaşıracaktır. Arkadaşlar burada e, yani kanala e, lütfen abone olun ve aynı zamanda bildirimleri de tüm şeklinde açın dostlar. E, kendisi gerçekten çok yakın bir dostum. E, o yüzden e, kendisinin de kanalına abone olmanızı gerçekten istiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar son videosuna girin e, ve yorumlar kısmına Ereymen Reis'ten geldik diye spam atın. Bakın spam atın. Spam atın ne demek? Hani arkadaşlar aynı yorumu C T R L C, C T R L V, C T R L V, C T R L V habire yapın arkadaşlar ve gönderin. E, bakalım kendisi bu duruma ne diyecek. Neyse dostlar, lafı daha fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle hepinize selamlar. Bugün yepyeni bir o kadar da mükemmel bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar umarım beni özlemişsinizdir. Aradan üç dört ay vesaire geçti. Ee, bayağıdır da video atmıyorum. Artık on beş gün tatil biliyorsunuz yaklaştı. Ee, yaklaştığı nedeniyle de artık video atmaya devam edeceğim. Derslere çok fazla ağırlık verdim. O nedenle video atamadım. Gerçekten kusura bakmayın. Bundan sonraki videoda gelecek arkadaşlar on bin özel videomuz. Ee, on bin özelden önce e, şöyle bir şey demek istiyorum. Arkadaşlar e, Roblox'a şimdi bir sıkıntı geldi, tamam mı? Arkadaşlar on bin özelden önce bu videoyu neden çektiğimi de söyleyeyim. Şu an arkadaşlar on bin özel e, editte, yani editte olduğu için e, böyle bir video çekme kararı aldım. E, şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle, o editte e, yani o video yakında yayınlanacak ama e, o editlenince e, ve ben onu yayınladığım tarihte sizin Roblox hesaplarınız gidebilir. Bu nedenle e, benim, benim onu yayınladığım tarihte sizin Roblox hesaplarınızın gitmesini istemediğim için hemen şöyle çok kısa güzel bir video e, atmayı düşündüm. Şimdi arkadaşlar bütün olayları sizlere açıklayacağım. E, Roblox'a çok kötü cidden bir şey oldu e, ve bunu şimdi sizlere açıklayacağım. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle bir şey oldu ki e, arkadaşlar Roblox'ta e, artık banlanmak çok kolay. Zaten başlıktan da anlamışsınızdır. Şimdi arkadaşlar nasıl banlanmak çok kolay, Roblox nasıl herkese ban atıyor, e, Roblox nasıl e, artık e, oyuncularını önemsemiyor Tarzında bir video anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle şu anda görüyorsunuz ben normal karakterimdeyim ama arkadaşlar her an ban yiyebilirim. Abi şu an benim ban yeme riskim yok tabii ki de. Hani sizlerin var. Ee, nasıl gider? Ee, onu şimdi size açıklayacağım. Şimdi arkadaşlar Creations. Creations'a bastığım zaman e, böyle bir tane oyunum var, tamam mı? Şu anda ben bunu e, şey aldım, private aldım. E, şu an bu oyundan ban yiyemem tabii ki de. Şimdi arkadaşlar şöyle. Mesela benim böyle bir tane oyunum var, tamam mı arkadaşlar? Oyunuma şu an giriyorum. Ee, şimdi arkadaşlar bu oyun şu anda private, tamam mı? Yani sizler giremiyorsunuz bu oyuna. Arkadaşlar eğer e, biz bu oyunu public, yani nasıl diyeyim? Şimdi arkadaşlar siz Roblox'a ilk başladığınızda, tamam mı? Ee, Roblox'a ilk başladığınız zamanlarda arkadaşlar e, şöyle size bir tane e, place veriyor bedavadan. Hani bir tane oyun veriyor buraya. Ee, ve arkadaşlar siz bu e, oyunu yani burada tutuyorsunuz. Hani daha sonra Roblox'ta vesaire kullanabiliyorsunuz. Şimdi nasıl bir şey ondan bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar My Creations'ta görüyorsunuz. Şimdi bakın burada bir sürü oyunum var benim, tamam mı? Şimdi arkadaşlar mesela şuydu benim ilk oyunum. Burada işte e, X R M N alt tire Y test place, yani nasıl yazıyor onu da hemen göstereyim size. Arkadaşlar bakın şuradaki gibi yazıyordu. Yanında işte number bilmem kaç bilmem kaç vesaire bir şeyler yazıyor, tamam mı? E, places de olabilir, sonra S iki de olabilir, tam emin değilim, neyse. E, şimdi arkadaşlar böyle bir şey yazıyor, tamam mı? E, arkadaşlar e, böyle bir place veriyor. Hani bu da private olmuyor, public. E, nasıl mesela? Bağlantı yeni sekmeden. Şimdi bu arada biraz acele ediyorum. Gerçekten hızlı bir şekilde öğrenmenizi istiyorum. E, videoyu biri çok az birkaç tane edit koyup hemen yayınlamak istiyorum. Şöyle bu public'te oluyor, tamam mı arkadaşlar? Ee, siz buraya geliyorsunuz. Mesela bu, siz, burada sizin bir tane oyununuz olacak. Hani hiç oyun yapmadıysanız. Ee, burada public yazıyor. Onun üstüne bir kere basıyorsunuz. Bak public dedi, tamam mı? Private diyorsunuz. Ve daha sonrasında save diyorsunuz arkadaşlar. Bu sefer ee, ban yeme riskinden tamamen kurtuluyorsunuz. Eğer public'te kalırsa ne oluyor? Nasıl banlanıyorsunuz? Hemen şunu onu bir şöyle bir açıklayayım. Ee, yine bir profile gelmek istiyorum. Şimdi dostlar, ee, şöyle şimdi bir oyunun sekmesine geleceğim. Ee, şimdi arkadaşlar biliyorsunuz public olunca bu oyuna herkes girebiliyor. Biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu oyuna biri girdi mesela, tamam mı? Arkadaşlar içindeki scriptleri değiştirebiliyor. Yani nasıl değiştirebiliyor? Hile kullanarak e, içindeki scriptleri değiştiriyor. E, işte cinsel taciz vesaire, ne bileyim artı on sekiz ne varsa arkadaşlar koyuyor içine, tamam mı? Daha sonrasında arkadaşlar bunu S S alıyor. S S aldıktan sonra oyundan çıkıyor zaten. E, ama ben aslında böyle bir şey yapmıyorum. Bu adam e, böyle bir şey yapıp e, giriyor arkadaşlar.
Daha sonrasında e, böyle böyle bir S S alıyor ve bu S S aldıktan sonra Roblox'a iletiyor. Benim kullanıcı adım vesaire yazıyor arkadaşlar. E, kullanıcı adımı yazdıktan sonra ne oluyor? Arkadaşlar e, Roblox bunu beş altı gün içerisinde okuyor. Arkadaşlar okuduktan sonra oyuna girip, bakın şuradaki oyuna girip bir kere bile bakmıyor. Umursamıyor. Değil mi? Diyor böyle bir şey var. O zaman ben bunu halledeyim. Adam gidiyor Roblox, yani Roblox adam dediğim Roblox gidiyor sizi, hesabınızı kalıcı olarak siliyor Roblox'tan. Kalıcı olarak silince ne oluyor? Siz bir daha yani belki para yatırmışsınızdır, yatırmamışsınızdır, emek vermişsinizdir, vermemişsinizdir bilemem. Yani emek vermişsinizdir, para yatırmışsınızdır. Bu hesabınızı arkadaşlar sizden alıyor. Yani bu hesabınız gidiyor. Bu nedenle arkadaşlar e, oyunlarınızı private'e almakta fayda var. Şimdi arkadaşlar ben kendi oyunlarımı private'e aldım. Ama bir de benim grup oyunlarım var. E, grup oyunlarımda bir tek R O B açık zaten. Arkadaşlar hani grubum giderse gitsin zaten beş yüz Robux bir şey yani. Yani içinde zaten kaç beş yüz bin Robux mu ne var? beş yüz bin dediğime bakmayın. beş yüz ile bin arası yani. O civarlarda Robux'larda yani beş yüz bin Robux olsa. <laughs> Neyse. Ee, hani arkadaşlar burada göstereyim size. R O B var arkadaşlar. Hatta şu anda bir kişi oynuyor, tamam mı? Arkadaşlar adam bu oyuna girer, scriptleri değiştirir, tamam mı? Ama yani karşında sadece grup siliniyor. Hani, e, grup dışında benim hesabım silinmiyor. Hani bunu uğraşsanız da zaten hani zor yani, grubun silinmesi de zor. E, çünkü ben bunu onaylı bir geliştiriciye yaptığım için çok zor. dört yüz yirmi tane de favorisi var bu arada. Çok teşekkür ederim favoriyenlere. E, bu arada on altı nokta bir kalmış. Çok teşekkür ederim. Cidden. Favori ekleyebilirsiniz. E, neyse velhasıl. E, arkadaşlar işte böyle yapınca da sizin hesabınız banlanmış oluyor. Yani bu alanlardan korumak için dediğim taktiği lütfen unutmayın. Arkadaşlar Create'e basın, My Creations üzerinden, bakın My Creations üzerinden e, bütün oyunlarınızı private'e geçirin arkadaşlar. Hani bir tane oyununuz vardır, e, eğer hiç e, Roblox'ta girmediyseniz vesaire. O oyunu zaten direkt private'e alın. Hani lütfen sizden rica ediyorum. Sizin de hesabınızı banlanması istemiyorum. E, bir de şöyle diyeyim. E, arkadaşlar hani şu bitti, tamam mı? Ee, arkadaşlar on bin abone özel video. Ee, en kısa zamanda hani bir hafta içerisinde editi bitecek ve o videoda kar-, sizlerin karşısına ulaşacak. Haberiniz olsun. Ee, neyse dostlar, e, uzun bir zamandan sonra umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. O zaman bay bay.
Well, you know I need somebody, yeah.